I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nissan'dayız. Nissan'da Nissan Micra aracımızı inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aracımızın paketine bir bakalım, ardından detaylara geçelim. Aracımız Nissan Micra bir sıfır doksan iki beygirlik Tekna paketli otomatik şanzımanlı aracımız. Şehir içi bekle, şehir içi beş nokta beş, şehir dışı dört nokta üç, ortalamada dört nokta yedi litrelik bir yakıt tüketimine sahip aracımızı ilk önce arkadaşlar şöyle bir dışından inceleyelim ama öncesinde aydınlatmamızı yakalım. O şekilde ben sizlere bunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, aydınlatmamızı yaktık. Evet arkadaşlar, aracımızın fiyatı dört yüz seksen bin yedi yüz lira. En pahalı Nissan Micra bu şekilde arkadaşlar ama işte ön kaldırma yok. O da bir eksi tabii ki de. Şöyle aracımızda halojen aydınlatma kullanılıyor. Sadece gündüz farlarımız L E D. Şöyle diğer kısmını da sizlere göstereyim. Bakar mısınız? Ön kısımdan görüntümüz bu şekilde. Ön ızgaramızda şurada piyano black detaylar var arkadaşlar. Ön park sensörümüz yok ama sis farımız bulunuyor şu kısımlarda. Yine amblemimizin iç kısımları arkadaşlar piyano black detaylarla süslü. Şöyle aracımızın çevresini bir sizlerle dolaşalım. Bakın yan kısımdan aracımızın görüntüsü bu şekilde. Lastik detaylarına bakalım. Aracımız Bridgestone lastiklerle geliyor. Turanza lastikler kullanılmış. yüz doksan beş elli beş on altılık lastik ebatları bu araçta tercih edilmiş. Yine piyano black detayları da jantlarımızda görüyoruz. Şöyle arka kısma doğru geçelim. Evet arkadaşlar, arka kısım detaylarımızda da stopları görüyorsunuz. Arka park sensörleri de şu kısımlarda aracımızın bulunuyor. Yine plakalıklarımızda da halojen aydınlatma var. Stopları şöyle sizlere net bir şekilde göstereyim. Oldukça şık, değil mi? Bakın. Mavi rengi bu araca yakışmış. Şöyle bagajımızı da bir açalım. Sağ tarafta arkadaşlar şurada halojen bir aydınlatma bulunuyor. Ama bagajı ufak arkadaşlar. Yani, yani çok aile tercih eder mi bilmiyorum. Çok kalabalık bir aileyseniz zor. Şurada stepnemizi açalım. Krikomuz, her şeyimiz burada mevcut. Koltuklarımız geriye yatıyor. Yatınca daha geniş bir bagaj alanı oluşuyor. Şurada yine yangın tüpümüzü, her şeyimizi görebiliyoruz. Bagajımızı bir kapatalım. Şöyle bu tarafa doğru geçelim.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Yani rengi oldukça şık. Bence kadın sürücüler bu aracı çok sevecektir. Anahtarsız giriş bu araçta bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi ön kısma geçeceğim ama yani onu öyle bir çekmişler ki zor oturuyorum şu an. Geriye çekelim. Evet. Ön kısma geçtik. Şu kısımlarda arkadaşlar sert plastik malzememiz, burada deri beyaz bir malzeme bulunuyor. Burada arkadaşlar elektrikli ayarlamamız, yan aynalarımız, merkezi kilidimiz, dört cam otomatiğimiz bulunuyor. Krom kapı kolunda burada görmek mümkün. Şurada yine ufak bir saklama alanımız var. Yan kapı detaylarına geçecek olursak burada arkadaşlar yine aynı şekilde deri malzememiz, krom detayımız ve şurada ufak bir saklama alanımız var. Ve şu çevreleri de krom detaylarla süslü. Ön malzeme kalitemiz full sert arkadaşlar aracımız. Menfez detaylarımıza geçelim. Şurada yine krom detaylarla piyano bilek detaylar menfezlerimizde süslü, oldukça şık. Orta kısım menfezlerimizde yine böyle genişletilmiş bir hazne var arkadaşlar. Yani aracımızı daha hızlı ısıtıp soğutmaya yarayan bir menfez burada kullanılmış genişletildiği için. Sağ kısımda da yine aynı şekilde krom ve piyano bilek detaylı menfezlerimiz mevcut. Şöyle görüntüleri alayım. Direksiyonumuz yamuk. Yine yamuk kalmış. Direksiyon detaylarına geçelim. Burada arkadaşlar multimedyamızı ayarlayabileceğimiz tuş takımları bulunuyor. Burada hız sabitleyicimizi ayarlayacağımız, limitleyicimizi ayarlayabileceğimiz tuş takımlarımız var. Burada yine krom detaylar mevcut. Burada direksiyon simidimiz yine deri kaplı arkadaşlar. Ortada ufak bir displayimiz ve analog kadranımız bu araçta kullanılmış. Orta kısma gelelim bakın. Buralar hep deri malzeme ve krem detaylarla süslü burada arkadaşlar. Multimedyamız var. Şu an enerji olmadığı için gösteremiyorum ama hassasiyetleri vesaire oldukça iyi. Diğer videolarımda bakabilirsiniz. Burada otomatik olarak ayarlayabileceğimiz klimamız var. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, tüm ayarlarımızı yapabiliyoruz. Şu kısma bir bakalım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim, aydınlatmamızı yakalım. on iki voltluk çıkışımız, U S B ve A U X çıkışımız bu araçta bulunuyor. Araçta start stop var. Anahtar algılanmada uyarısında display'imizde görebiliriz. Şu kısımda arkadaşlar otomatik şanzımanımızı görebiliyoruz. Burada yine deri kaplı bir malzeme kullanılmış. Çevresi şanzımanımızın piyano bilek detaylarla süslü. Evet, buraya geldik. Manuel bir el frenimiz var. Burada iki tane bardaklığımız. Burada saklama alanı var ama arkadaşlar ön kol dayama yok. Yani şu ön kol dayama artık standart olması lazım. Gelelim koltuk detaylarına. Koltuk detaylarına yine buralarda süet malzememiz, yanlarda kumaş malzememiz kullanılmış. Şöyle yandan sizlere görüntüsünü de alayım. Oldukça şık.
Torpidomuza bakalım. Torpidomuz arkadaşlar bu segmentteki bir araç için oldukça geniş. Yine kullanma kılavuzlarımızı alacak arkadaşlarımızı bekliyor. Burada manuel olarak karartılan bir dikiz aynamız var arkadaşlar. Aydınlatmamıza bakalım. Halojen aydınlatma bu araçta kullanılmış. Bence oldukça iyi aydınlatıyor. Onu da söyleyebilirim. Burada yine makyaj aynalımız bulunuyor güneşliğimizde ama aydınlatmamız yok. Bu kısımda yine makyaj aynalımız var ama aydınlatmamız bu kısımda da bulunmuyor. Şöyle önden sizlere görüntüleri alayım ayrıntılarıyla. Arka kısımda göstereyim ve arka kısma geçelim mi? Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar arka koltuğu ben çok çektiğim için biraz daraldım. Araç biraz ufak, onu söyleyebilirim. Şimdi arka malzeme kalitemize başlayalım. Sert plastik. Şurada deri malzememiz var. Buralar hep yine sert plastik. Burada krom kapı kolunu görmek mümkün. Şurada yine ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Arka koltuklarda arkadaşlar saklama alanımız yok. İki kısımda da ben göremedim. Arka kapı detayına geçecek olursak sağ tarafta krom kapı kolumuz, yine deri malzememiz ve sert plastiğimiz var. Şurada da arkadaşlar ufak bir saklama alanı var. Yani arkada kol dayama olmadığı için herhangi bir menfez çıkışından bahsedemiyoruz. Şaft tüneline bakalım. İdeal orta bir yükseklikte şaft tüneli var. Arkadaşlar arka koltuğumuz ön koltuğumuzda olduğu gibi buralar full kumaş, şuralarda süet detaylar var. Yani arkadaki ferahlık çok yok arkadaşlar. Bakın arkada özellikle baş mesafem benim. Ben normal şu an oturuyorum. Bakın. Şöyle sizlere göstereceğim. Bakın. Kafam sürtüyor bakın. Görüyor musunuz? Hiç rahat değilim arkadaşlar. Arkadaki yükseklik biraz düşük. Çok rahat olduğumu söyleyemem açıkçası. Şöyle arkadan da görüntüleri sizlere alayım. Ama aracımız ön tarafta oldukça şık duruyor arkadaşlar. Bakın krom. Bakın arkadaşlar arka taraftan sizlere şöyle görüntüleri alayım. Aracımızı beğendiniz mi beğenmediniz mi hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Ve arkadaşlar arkada aydınlatma yok, onu da söyleyeyim. Tutacak hiçbir şey yok. Yani bu kadar para veriyorsanız bence olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Nissan Micra aracımızı inceledik. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.